Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Wild Rift videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Baron Solo'da, Baron Koridor'unda Akali oynayacağız. Bakalım nasıl olacak, hepinize iyi seyirler. Abi karşımızda ya Draven ya da Jinx var. Anlaşılan Jinx var. Draven altta olduğuna göre. Akali abi size nasıl anlatabilirim bu karakteri? Hayvan gibi büyü vuruyor. Yani öyle bir şey yani abi. Bir yerden sonra biraz kasıldıktan sonra karşısında hiç kimse duramıyor. İlk önce Q başlıyoruz. Pasifimizden de zaten düz vuruşlarımızın hasarı yükseliyor. Bu yüzden pek bir bakın adama Q'yu attım ve eline şey aldı. Buna ne deniliyordu? Tamam, ama bu adam bizi artık çok çok dürtüyor. İtliyor ne ya?
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Onu kaçırmasam iyi olabilirdi. Ben şu anda abi adama E ile girip anlık bir hasar bırakabilirim diyecektim. Nasıl tutuldum lan ben ona? Çok saçma yakaladı.
Bana sadece bir lazım.
Şöyle yavaş yavaş alayım. Çok yaklaşamıyorum. Uzaktan almam gerekiyor. Bu yüzden sürekli Q atıyorum arkadaşlar. O ne ya? Bizim Q'muz da karakter enerjiyle çalışıyor hem.
Herkes ölecek zaten.
Bu yüzden tüm yeteneklerimize enerji istiyor. İyi vurduk ona. Base mi atıyor?
Bana
Base atıyorsa burayı hızlıca itleyelim abi.
lazım.
Hızlıca itleyelim ki biz de base atalım. Tamam, o bu farmı kaybedecek. Konuşamıyorum ya, kusura bakmayın. Buradan vampir asamızı alalım. Bir adam uzaktan vurduğu için can çalmamız olsun az çok.
Herkes ölecek zaten.
O orada ne arıyor? Bana doğru mu gelecek? Ne almış Jinx base atıp? Uzun hançer almış. Hançeri bir de tek kılıcı var. Şuraya bir totemcik atacağım. Adam orada şeyi almış, yampiriyi.
Kendim açacağım.
İtlesin bakalım diyecektim. Bot. Ne yapıyorsunuz oğlum lan? Adamlar nasıl öldü öyle? Karakteri anlatmıyorum arkadaşlar çünkü zaten görüyorsunuz yeteneklerini. Ben alt sol köşede falan bir kutucuk içinde onların ne işe yaradıklarını gösteririm.
İşleri hızlandırıyorum.
Bu arada bu Akali arkadaşlar normal LoL'de fazlasıyla zor bir karakter. Ben burada da Wild Rift'te de daha ilk oyunum. Dereceli oynuyorum. Adama bir hasar verdik çıktık.
Sadece bir silah, bir de
Gidip yemişlerini mi yedi o, ne yaptı abi?
ayak uydur.
Ulti ile devam etsem alabilir miydim acaba? Tek tek alalım. Dondurmaya çalıştım da istediğim gibi olmadı.
Düşmanın
Ha, dürtmeyi kes artık abicim ya. Git şuradan ya. Şunu da ye. Al bunu da.
arkadaş edinmeye gelmedim.
Abi ya ultisini yemesem iyi olacaktı. Adamın ultisini yemesem orada öldürürdüm onu da.
Bıçağım.
Bir de arındır mı girmiş o, ne yapmış? Bariyer almış abi, ben şifa tutuştur veya şifa aldı sandım. Draven'ı kestiler. Lee Sin ölmedi mi değil mi? Yok. Üçü de ama kötü durumda.
Yolumu kendim açacağım.
Jinx şu anda bize farkı atmadı da gold farkı attı abi. Belki farmlarla kapatırız abi bu farkı da. Bekleyeceğim, itleyeceksin sen orayı. Biraz uzak durmam lazım şu an.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Fazla hasar yemek istemiyorum bu adamdan. Ama adam hala bana karşı koyamıyor çünkü dalarsam alacağımı biliyor.
Bana sadece bir silah, lazım.
İyi, sıçrasını aldım.
Nasılmış?
Şuradan yemişlerimizi yiyelim. Şuraya ben bir totem bırakayım da abi. Hashtag silah kılıç. Bitti. Jinx yine kule altı oynamaya devam edecek gibi.
Açacağım.
Ulti attı. Nereye attı o ultiyi ama?
Kimse hızıma yetişemez.
Lan nasıl çarptı? Ultisini kime attı o? Bizimkilere çarptı galiba. Derken abi oraya bir bakayım dedim. Bizimkiler girdi.
Sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Kulemiz fazla hasar yemedi şimdilik, iyi ya. Ne teslim ol abi, gidin şuradan ya. Böyle yapanları hop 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 hop. İyi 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 atlamamışım, iyi.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Hadi be. Neyse biz de bir satalım. Sen ne yapıyorsun orada? Oha.
Düşmanın bıçağım
Ne yapıyorsunuz ya? Ölmeyeyim ya. Abi bu ne ya?
Yolumu
Abi mide ses atmadı. Biz de öldük. Yapacak bir şeyimiz yok. Ama adam kaç bizden bayağı gold önde. Değil, 200 gold önde. Ama adam bizden ayrıyetten bir item bitirdi. Yani bir...
Herkes ölecek zaten.
Ama o nasıl çarpabilir bana? Onu ben alsaydım güzel olurdu. Ultimi boşuna atmış gibi oldu.
Düşmanım da bol, bıçağım.
Gireceğiz mi? Zed kaça kaç gidiyor ki? Tutmadı. Şurada. Orada da değil. Nerede lan bu? Kaçmış.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Şimdi bota doğru gideyim bakayım ne olacak. Gördüm o midde ortaya çıktı. Lux ne yapıyor Lux?
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Lux. Pi. <laughs> Tek yedi. Neyse güzel kill aldık oradan. Base atayım. O da benim üst kulemi aldı galiba ya. Alma ya. Alma oğlum ya, aldı. Aldı kuleyi aldı.
Sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Kötü oldu. Ben gidip orayı itleyeyim bakayım. Adam her türlü bana gold farkını açıyor ya. Kaç kilo var onun? 1-1. Ve bende bir asist var bir de fazladan.
En zevkli kısmı bu.
Ama bir de ölüşüm var işte, o var. Adamlar alameti alıyor. Aldılar da alameti. Ve bizim Lee Sin base atıyor abi. <laughs> Alamet geri dönmüş, tamam.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırırım.
Şu üstten kule alacağım ben. O Q'yu görmedik. Görmedik o Q'yu. Şöyle hızlıca abi şuraya bir vuralım ya. Buradan bir plate alamayacağız.
Edinmeye gelmedim. En zevkli.
Burada abi bizim karakter enerjiyle çalışıyor ya arkadaşlar. Bizim W'miz bile buna enerji veriyor kullandıkça. Bana gelen yok değil mi? Umarım yoktur.
Çünkü kuleyi aldım. Tamam, güzel. Ebedi küre bitti. Base atıp onu alayım. İkinci botun parçasını alamıyorum galiba. Alamıyorum. Alamadım. Mid'e gidelim. Midi kaç kişi? 2 kişi mi var orada? 2 kişi itliyorlar. Kim bu teslim ol vermeye çalışıyor sabahtan beri? Böyle adamlara sinir oluyorum ya. Normal LoL'ü de ben bunların yüzünden bıraktım abi. Adamlar oynamasını bilmiyor ve geliyorlar. Sonra da FF verelim diyorlar. Zed aldım orada. Bizim ama adamlar uyuyor tabii. Orada abi bir tık panik yaptık. O yüzden bir ölmüş olabilirim. Yoksa yavaş oynasaydım, sakin oynasaydım kurtulabilirdim. Bunun ikincisini yemeyeyim ya. Dümdüz kafa attık.
Düşmanım da bu.
Şu an korkuyorum buradan. İşte böyle bir şey olacak diye. Oha! Abi o Evelynn neydi öyle ya? Adam 7-2'ymiş zaten. Adam kafama tek ulti attı resmen ya. Böyle adamlar olmaz olsun ya. Böyle takım mı olurmuş ya? Oradan gitmeyeceğim gene de.
En zevkli kısmı bu.
Geri gideyim. Zonya'mı alıp alt kuleyi iteyim. Adama bak. Ulti atıyor. Allah'ım yarabbim ya. Boş yere atıyor ultisini ya.
Kaçmalıyım.
Bizimkiler midi nasıl o kadar itleyebildi lan? Geldi adam.
Yolumu kendim açarım.
Git artık. Sal beni abi. 12-0-0'sın. 12-0-0'sın ne? 12 levelsin.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Bu oyunu kaybettik ya. Ben anlamıyorum ki benim şansıma neden hep böyle olur ya. Benim o adamı ben kaç kere kestim? Adam 4-2 olmuş ya. Adama ben bir kere öldüm. Bir kere de kestiydim galiba. Yok, kesemedim. 2 kilim var zaten abi.
Daha başta diyorlar ya. Şuna bak. Abi düz vuruş ölüyorum. Of. İnsanlar oyunu bilmeyip oynuyorlar ya. Bir de adam gold olmuş ya. Yok. Hangisiydi? Birisi plat bizim takımda. Bakayım bir kim o? Tristana ile Ahri. Ahri miydi? Hangisiydi o? Evelynn'i ben alamadım mı? Allah Allah. Evelynn'i Tris almış.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Kaçmış gitmiş abi. Aslında o bizim takım
Arkadaş edinmeye gelmedim.
ejderi alamayız ki. Alamayız onu. Alamayız, alamayız. Alt tarafı itleyeyim de ben öyle gideyim bari. Tabi bizimkiler biraz rahat dursa abi.
Yolumu kendim açacağım.
Niye girersiniz ki siz oraya ya? Neyse öğlen olmamış. <laughs> Çok konuştum biraz. Çok kötü noktada kaldık. Mal gibi bekleyip bakarsam olacağı o.
Bana sadece lazım.
Geldim sana da be koçum. Başka var mı? Başka yok. Çalsaydı o adam zaten var ya. Ah! Abi sıçrayı görmediniz. Yok, sıçra Q'yu görmediniz daha doğrusu.
Büyü iyi.
<laughs> Sıçrayı ileriye atıp Q'yu arkama attım ya. Bir tık takım toparlanıyor ya. Aslında kasılsa bizim takım daha güçlü. 20'ye 25 durum. Takımca skor. Ben de Rabadon'u bitirdim aslında. Şu an gayet iyi vururum.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
15 levelimizi dolduk neredeyse. Adamlar gene baron mu deniyor? Jinx aşağıda. Burası boş. Şunu alayım.
Ayak uydur.
Başlamayın, başlamayın. Ama bunlara dalabiliriz.
Yolumu kendim açacağım.
Değil mi? Neden olmasın? Tutsaydı daha iyi dalardık.
Nasılmış?
Ve bizim... O ne arıyor lan orada?
Bir de hedef lazım.
Oha abi, ben oradan nasıl çıktım? Harika oynadık. Yemin ederim kendime <laughs> inanamıyorum şu an.
Bıçağı.
Yani bu oyunda bu Akali'yi bu kadar iyi oynayamıyorum. Hani Wild Rift'te oynayamıyorum çünkü çok zor abi burada karakter. De oyun bitiyor, <laughs> oyun bitiyor, base atalım. Morello'muz da bitmek üzere.
Yolumu kendim açacağım.
Ne yapıyorsun Ahri? Ne, hayır, adam oraya şimdi ışınlana attı. Allah'ım ya Rabbim ya, adama bak. Gitti ta buraya ışınlan attı abi. Sonra da oraya gidip base attı. Kuleye gitti ultiyle.
Çelik daha iyidir.
Vardır Ahri'nin bir bildiği. Ama böyle bir daha oynarsak var ya. Benim Zhonya'm yok ama şu an.
Yolumu kendim.
Takım gaza geldi. Yürüyün takım. Kim tutar sizi? Benim önden girmemem lazım. Böyle beni salmayın. Şu anda en çok hasarı ben veriyorum galiba T F'lerde.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
17 yok. Tris'le ben veriyorum. Daha aha oyun base gidiyor. Allah bitiyor. Tuttular. Şunu alalım. Son itemimiz hiçlik değneği kaldı. Onu da çekebilirsek çok iyi olacak.
Ben işleri hızlandırıyorum.
Zaten şu an hayvan gibi vurmaya başladık. Hayvan gibi vuruyoruz zaten. Başladık ne? Orada Draven gördüm bir tane. Kaç K? 15 o. Bu kadar çok kasamamış gibi geldi.
Ayak uydur.
Hop. 2 V tek atıyoruz. Lan. Oha.
Herkes ölecek zaten.
Aa, Draven ölmedi sandım ben bir anda. 2 kill aldım ben oradan ama takımca da 2 kill verdik.
Büyü yaptığımı sanacaklar. Kimse hızıma yetişemez.
Düşmanım da bol, bıçağım. Büyü yaptığını sanacaklar.
Huh. Onu nasıl aldım ben ya? Zed'i de kesebilir miyim acaba? Bakayım Zed'e. Keserim keserim. Zed. Zed kaçtı, tamam. Artık kesemeyiz. O ikisi alabilir mi kademi? Alır ya. Alamazlar alamazlar.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Eve de doğacak neredeyse. Vurdum onlara da bizimkiler inşallah tutar orayı. Geldiler. Aha da geldiler. Ah, çaldırmadılar. Niye girdin oğlum ya? Bekleyelim mi burada? Bekleyeceğim bakayım. Ohoho. Abi çok iyiydi. İkisi bir anda gitti.
Büyü yaptığını sanacaklar.
Çok iyi oynuyoruz ya. Ya oynuyoruz abicim bu oyunu ya.
Da bol, bıçağım.
Ama sen gelme bana diyorum kaç kere. Çocuk git şuradan. Atlasam mı? Yok yok, Jinx de orada. Geldik artık zaten base'e. Ama bizim takım hiç kule almıyor ki. Bot lane'e full itlesem ne olur? Çünkü buradan bir kule kaldı sayılır. Baksanıza.
Nasılmış?
Kulenin tek vuruşluk canı var. Alırım bence karşıma gelenlerin hepsini ya. Tek tek gelmek şartıyla ama. Aa, Ahri de geliyor, tamam. İki kişi buradan itlersek alırız oyunu. Veya şeye kadar açarız. Nihileri açarız. Baron da yapmıyorlar. Tahminimce yapmıyorlar. Zed orada. Jinx burada. O dördü de orada abi. Biz bunu buradan çıkartmamız lazım hızlıca. Oha. Adama ben niye kilitlendim? Dur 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 dur.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Ahri götünü kurtarayım derken ben de ölecektim lan.
Kaçmalıydı.
Alır mıyım buradan ben oyunu? Alırım alırım, kimse gelmiyor.
Düşmanın da bol.
Geliyormuş. Kaçabiliriz artık buradan. Yeterince itledim abi, aldım kuleyi de buradan. Şuradaki middekilere arkadan geleceğim ben. Ultim de geliyor. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 geldi.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Ölüşü bunun. Onu da indirdiler.
Bıçağım.
Ultisini boşa harcattık onun abi. Hala midden itle, aman bottan itleme şey var aklımda. Değil mi? Aslında baron denesek
Niye gelmedim? En zevkli kısmı bu. Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
fazla zorlamayalım ya. Yakalayamayacağız galiba. Ama yakalayabiliriz gibi geldi.
Niye gelmedim?
Aa, base atıyor.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Güzel güzel. Oradan iyi çıktım. Evelynn canlı ama pardon arkadaşlar, <laughs> kulağınıza şey olduysa şu kulak mikrofonu ayarlıyorum da. <laughs> O ne hasar dersin öyle kardeşim. Akali oynuyoruz şurada o kadar. Alır mıyız bunu? Alalım bunu, hızlıca alalım ya. Lux da yardım etti bize.
Yolumu kendim açacağım.
Lux nereye gitti? Lux, Lux, Lux.
Sıradaki. Kimse hızıma yetişemez.
Şuradan Lux buradaymış. Lux. Size dalmayacağım abi. Hala 2v1 atabileceğim kadar güvenmiyorum kendime. 6K gold'umuz var lan üstümüzde. Buradan artık oyunu bitirmemiz lazım bizim. Ultime çok az var. Diyecektim. Aa, hiç güzel olmadı. O nasıl öldü ya abi? Nereden ben can toplayacağım? Vurduğum ölüyor resmen. 18'e 4 gidiyorum. Harika gidiyorum. Oyunu bitirmiş gibi gidiyorum. Ve bitmiş gibi geldi zaten bana da. <laughs> O neydi la? Neyse arkadaşlar. Çok güzel oynadık. Kanalıma abone olup bu kombolara like atıp kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.